Bugün Isparta halkına Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaşanılan her sıkıntının farkındayız, dillendirilen her serzenişi duyuyoruz sözleriyle ilgili düşüncelerini sorduk. Cumhurbaşkanı Erdoğan yaşanılan her sıkıntının farkındayız, dillendirilen her serzenişi duyuyoruz dedi. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ee, sanırım biraz halkın içine inmek gerekiyor. Ee, çünkü yaşanılan sıkıntıları bizim gibi hissetmek gerektiğine inanıyorum ben. Ee, bizim halkın yaşadığı ekonomik sıkıntıları saraydan e, fark edebileceğini düşünmüyorum.
Yani halkı anlamak açısından güzel bir açıklama ama e, uzun zamandır enflasyonla mücadele ediyor halk ve yaklaşık iki iki buçuk yıldır zor durumdayız. Artık bunun adına makul adımların atılması gerektiğini düşünüyorum. E, seçimden sonra kabine değişiklikleri birazcık açıkçası halka ve dünya piyasasına umut verdi. E, ama artık daha da hızlı hareket edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani e, faiz politikalarından döndüler. Şu an faizi kademe kademe arttırmaya başladılar. Fakat hala daha piyasanın istediği seviyede değil. Biraz daha hızlı davranmaları lazım eğer halkın refahını gerçekten düşünüyorlarsa.
Dünyadaki ekonomik kriz Türkiye'de vurmakta. Ekonominin düzelmesi için önem, öncelikli olarak tarım. Tarım politikalarının değişmesi lazım. Üreticinin yanında olması lazım.
Ya duyduklarını zannetmiyorum ben. Ee, çok serzeniş var. İnsanlar geçim sıkıntıları var. Ne bileyim insanlar tabii mutlaka yirmi yıl önceki şeyle bugün arkasına gelen bir sıfır var. O kadar farklılık yok aslında ama ne bileyim bir serzeniş var. İnsanlarda böyle bir pahalılık şeysi var. Ee, yankılanması var. Ne diyorlar, ne, nasıldır bilmiyorum yani.
Peki sizce bu durumun önüne nasıl geçilebilir ve ne gibi yenilikler yapılabilir?
Devletimiz elinden geleni yapar. İnsanlarımız e, müşteri olsunlar yani, ne diyelim.
Ne duyacak ya, yalan. Yani duyuyor da tatbik yok. Tatbik yok. Emekliler perişan. <laughs> Emekliye zam istiyoruz. Emekliye zam istiyoruz. Emekli perişan. Gençler saraylarda yaşıyorlar. Vatandaş perişan.
Vallahi Reisi Cumhurbaşkanımız, Sayın Tayyip Erdoğan'ımız, Başbakanımız, Reisi Cumhurbaşkanı bir dahidir bence. Atatürk'ten sonra gelecek tek lider odur bence. Mükemmel de her şey mükemmel hayat. Yani özür dilerim ama at gözlüğüyle de bakmamam, bakmamamız lazım. Şu an e, mesela taşeron firmalarında çalışacak ol iki bin lira, bin yedi yüz lira yevmiye veriyorlar mesela. İki ay çalışsan iki bin liradan altmış bin lira. Yurt dışına gitmemize hiç gerekli yok. Şu an zaten iki yıl bir projesi var Tayyip Erdoğan'ın. Reis Cumhurbaşkanı iki yıl bir projesi var. İstanbul. Türkiye'yi yurt dışı olarak e, şu şekilde düşünelim. İstanbul'u e, İstanbul Köprüsü olarak düşünelim Türkiye'yi. Bütün hatlar bizim topraklarımızın üzerinden geçiş yapacak. Bunu dört yılı iki yıla sığdırmayı planlıyorlar devlet büyüklerimiz.
Valla ben biraz şikayetçiyim Erdoğan'dan.
Neden?
Çünkü emekliliğime ta iki bin on yediden beri başvurdum. Bir türlü yani faaliyete geçmedi. Durmadan kanun değişiyor. yirmi dört bin euro emekliliğe para yatırdık. Ama bir türlü olmadı. Her sene bir, e, kanun değişti diye başlatmıyorlar emekliliğimi. Mesela Avrupa'dakilere beş sene arabayı yani Türkiye'de koyabilme şey imkanı, mesela kalma imkanı. Avrupa takımları biraz düşünmesi lazım. En fazla yani biz oy için çok çaba gö- gösterdik o çıksın diye. Üç kere dört kere oy kullanmaya gittik ta iki yüz kilometre yere mesela. Ama Avrupa takımları düşünmüyor. O yüzden çok pahalılık var yani bu sene çok değişiklikler var.
Valla fa- farkındaysa milletin derdine devayı bulsun. Başka bir şey demiyorum yani. Madem farkında, milletin derdine derman olsun yani.
Şimdi ülke bazı sıkıntıların içerisinden geçiyor. Ee, ekonomik olsun, terör konusunda olsun, doğuda yaşanan depremler olsun. Yani bu sıkıntıları elbet bir gün aşacağız. Cumhurbaşkanı bunun farkında. Fakat eldeki olan imkanlar da dış güçlerin baskısı, dış güçlerin ekonomik baskısı, bize sıkıntı veriyor. Elbette bu sıkıntı bir gün aşılacak. Cumhurbaşkanı bunun farkında. Milletin sabırlı olması gerekiyor. Millet sabırlı olursa bizim aşamayacağımız bir konu yok. Biz ayran da yeriz, bulgur pilavı da yeriz, soğan da yeriz. Ama vatansız olamayız. Yani bizim için ilk önce vatan. Biz aç kalmasını da biliriz. Yani ama yabancı devletlerin boyunduruğu altına girip de öyle bir kahir ve çile çekemeyiz yani. Biz büyük bir milletiz. Olsun, geçer, bugünlerde geçer. Biz de inşallah daha iyi günlerde, daha iyi hayatlar yaşarız yani.
Duyuyorsa gereğini yapmaları lazım diye düşünüyorum. Başka yani ekonomi en azından düzeltilmesi lazım yani. Ekonomi çok kötü. Başka yani söylenecek çok şey var da en başta ekonomi. Ekonomi düzelmesi lazım yani. Hani bu hayat pahalılığıyla bu işler olmaz.
Duyuyor muymuş?
Öyle söyledi.
Sanmıyorum. Hiç sanmıyorum. Ortada her şeyi.
Aynı düşüncedeyim.
Erdoğan hakkında hiçbir yorum yapmak istemiyorum.
Neden?
Memlekette düşünce özgürlüğü diye bir şey yok.